Ege'de mantı denince akla ilk gelen adres. Yoğurtlu soslu mantısıyla, zeytinyağlı yaprak sarmasıyla, sadece bu şubede bulunan içli köftesiyle ve bitmedi, bu güzel keşkekle Hatice Ana'dayız.
Kımıldan kımıldanıver. Ah şöyle nazlında kımıldanıver.
Şöyle bandıktan sonra zeytinyağlı yaprak sarmayı. Anne eli değmiş gibi. Şu içli köftenin içerisini çeker misin? Kıymanın bolluğuna bakar mısınız arkadaşlar?
Yarim gitmiş gezmeye. Ta küçükten alıştım oğlan seni görmeye.
Hayatımda yediğim en iyi mantı diyebilirim. Kesinlikle. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.